Ben Level Donanım Editörü Recep Baltaş. Ee, daha çok dergide...
Kestik. Baştan alalım. Bana niye bakıyorsun?
Ha, ne bileyim, nedense sana bakıyorum ya.
<laughs> İstiyorsan, o, istiyorsan oraya oturabilirim.
Yok, yok oturma oraya bence.
Kaçabilirim ekrandan. Bir daha bakmayacağın konusunda iddialıysan kaçayım.
Daha bir daha bakarsam kaçarsın.
Bak, tamam oldu peki abi.
Yani Levid ekranlarından herkese
Aha.
Güzel girişti.
Güzel giriş. Canlısın. Aha.
Levid ekranlarından herkese merhabalar. Ee, Teknik Servis'in canlı versiyonuna hoş geldiniz. Ben Recep Baltaş, Level Donanım Editörü. Aynı zamanda D V D'den sabit diske Recep Baltaş olarak da bilinen kişi karşınızda gördüğünüz bendeniz. Ee, bu videoda sizlere ekran kartlarını e, anlatmaya çalışacağım. Her zaman sizlerden gelen soruların e, en büyük kısmını oluşturan ekran kartlarını, nasıl bir ekran kartı tercih etmeliyim özellikle, ya da ekran kartım iyi mi, ya da bakkal amca bana bir gigabaytlık ekran kartı sattı ama Just Cause ikiyi oynayamıyorum gibi sorular geliyor devamlı. Tabii ki biz bu soruları her zaman cevaplıyoruz ama bakkal amcalar da bir gigabaytlık ekran kartlarıyla insanları kandırmaya devam ediyorlar nedense. Kulaklarını çekeceğiz onların bu videoda, umarım derslerini vereceğiz gerekli. Ee, ben öncelikle her zaman ekran kartı alırken e, ilk dikkat edilmesi gereken konunun RAM olmadığının üstüne e, basıyordum. Bu videoda e, yüz bin üçüncü kez basmıştım en son cevaplarken, yüz bin dördüncü kez basayım. Ekran kartlarında RAM önemli değildir. Peki ne önemlidir ekran kartlarında? Her zaman söylediğim gibi e, ekran kartlarında G P U önemlidir. Ama siz şimdi diyeceksiniz G P U ne? E, bunu o kadar iyi bilmediğiniz için ben bir sınıflandırma yapmıştım. O sınıflandırmadan tekrar bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir ekran kartı satın alırken e, az çok haberleri okumanız gerek. Yeni nesil ekran kartlarını öğrenmeniz gerek. Örneğin şu an A T I ekran kartlarında en son çıkan seri beş bin serisi. Elimde gördüğünüzde beş bin sekiz yüz otuz. Nvidia tarafında ise en son çıkan seri G T X dört yüz serisi. dört yüz yetmiş ve dört yüz seksen ekran kartları yakın zamanda piyasaya çıktı. Şimdi bizim sınıflandırma sistemimiz neydi? En son seri bir kartı aldık elimize. Örneğin H D beş bin sekiz yüz otuz. Kartın soldan ikinci rakamına bakıyorduk. Soldan ikinci rakam sıfır ila dokuz arasında değişiyor. Bu kartımızın soldan ikinci rakamı sekiz. sekiz üst seviye. Yani dokuz en üst seviye olduğunu düşünürsek sekiz de üst seviyeye yakın bir performans sunduğunu kolayca anlayabiliriz. sıfır en düşük seviye, sıfıra bir örnek vermek istiyorum. Örneğin <clears throat> bütünleşik ekran kartları, örneğin G M A dokuz yüz. G M A dokuz yüzün soldan ikinci rakamı sıfır. Bu kartla oyun oynamak bir hayalden ibaret. Ancak Mario bile Mario bile zor oynarsınız diyeyim yani.
Yine X üç bin yüz var. O da bütünleşik bir kart. Soldan ikinci rakamı bir. <clears throat> Daha sonra bakacak olursak örneğin piyasada satılan bir gigabaytlık bazı ekran kartları var. Görünüşte sanki böyle bütün oyunları oynatabilirmiş gibi bir havası var ama buna bir örnek veriyorum. H D üç bin dört yüz elli. Ee, üç bin dört yüz ellinin soldan ikinci rakamına baktınız veya dört bin üç yüz elli diyeyim daha doğrusu. dört bin üç yüz ellinin soldan ikinci rakamına baktığınızda üç, yani kart giriş seviyesi bir kart ve oyunları oynatması pek kolay değil. Crysis'te e, Nomad'i çöp adam olarak görebilirsiniz kartla oyun oynamaya çalışırken. O şekilde bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. Bunun için kartın belleğini aldanmamak gerek. Kart alırken benim tavsiyem, özellikle eğer bir hardcore oyuncuysanız kesinlikle kartın soldan ikinci rakamı yedi ve üstü olmalı. Örneğin H D beş bin yedi yüz elli, H D beş bin yedi yüz yetmiş, H D beş bin sekiz yüz otuz, sekiz yüz elli, sekiz yüz yetmiş gibi kartlar çok iyi kartlar. Artık ben daha da üst bir seviyede oyun oynayacağım diyorsanız, ben bütün ayarları sonuna kadar açacağım. on altı x anti-aliasing, on altı, on altı x anisotropic filtering açacağım ve bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz ayarlarında oynayacağım diyorsanız size ancak ve ancak bir H D beş bin dokuz yüz yetmiş kesecektir diye düşünüyorum. Zira kendisi çift çekirdekli bir ekran kartı. Zaten soldan ikinci rakamına baktığımızda dokuz rakamını görüyoruz ki bu ekran kartlarının nirvanası anlamına geliyor. Yine kartın zaten bellek konusunda takıntıları olanlar için o konuda da doyurucu bir kart. iki gigabayt bellek ile geliyor beraberinde. G D D R beş lafını da duyunca zaten böyle insan Allah Allah diyerekten savaş meydanlarına koşası geliyor kartı duyduktan sonra. Kartın yalnız uzunluğu otuz beş santim, almadan önce iyi bir kasa bakmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bunun dışında Nvidia tarafında, e, şimdi ben çok A T I'den bahsediyorum. Bazı kullanıcılar soruyor olabilir. Yahu hiç mi Nvidia kart yok piyasada diye. Nvidia DirectX on bir konusunda biraz geç kaldığı için, e, ondan pek bahsedemedik son zamanlarda ama en son, e, zamanlarda yeni G T X dört yüz seksen çıktı. dört yüz seksenden biraz bahsedeyim ben. dört yüz seksenin de soldan ikinci rakamı sekiz, anlayabileceğiniz üzere üst seviye bir ekran kartı. Ee, dört, dört yüz seksen H D beş bin sekiz yüz yetmişe rakip bir kart. İkisi de tek G P U'lu, yani çift G P U'lu değil beş bin dokuz yüz yetmiş gibi. Ee, dört bin G T X dört yüz seksen H D beş bin sekiz yüz yetmişten yüzde on beş daha hızlı. Fakat şöyle bir sorunu var. yüz watt daha fazla tüketiyor ve kartın çalışma sıcaklığı doksan beş derece. Yani bu durumda aslında onun da pek tavsiye edilesi bir kart olduğunu şu anda söyleyemem. Fakat Nvidia, e, kartın revizyonunu yenileyip çalışma sıcaklığını ve gerektiği çalışması için gerektiği güç miktarını azaltırsa kart gerçekten tavsiye edilebilir bir kart olacaktır diye düşünüyorum. Yine Nvidia'nın fiyat konusunda da bir ayarlama yapması gerek. Zira ekran kartı satın alırken cüzdanınızda kocaman bir delik oluşmasını istemiyorsanız bu karttan da uzak durmanızda fayda var diye düşünüyorum.
Onun dışında kullanıcıların genelde bütçesi o kadar yüksek olmayabiliyor. Eğer DirectX on bir destekli oyunları uygun fiyata oynamak istiyorsanız H D beş bin altı yüz yetmiş satın alabilirsiniz. Bu da güzel bir kart. Soldan ikinci rakamı altı, yani orta seviye bir kart. beş yüz on iki megabayt ve bir gigabayt bellekli varyasyonları var. Yüksek çözünürlükte oynayacaksanız bir gigabaytlık versiyonunu alabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, arada pek fark yok. Zira aslında siz belki bilmiyorsunuzdur ama piyasadaki birçok oyun zaten beş yüz on iki megabayt belleğin üzerinde bellek kullanamıyor. Bunları dedikten sonra şöyle söyleyeyim, iyi bir ekran kartı iyi bir güç kaynağı da gerektirir. Zira ekran kartları çalışırken artık günümüzde iki yüz watt civarında güç tüketebiliyorlar. Sisteminizdeki markasız üç yüz elli wattlık güç kaynakları bu ekran kartları çalışırken köfte kokusu almanıza neden olabilir. Güç kaynağınızı marka beş yüz watt bir güç kaynağı ile değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bunu, bu köfte kokusunu almamak için ben önceden değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Daha güzel oluyor. Bu şekilde eğer bazı kullanıcılar örneğin, e, S L I ve Crossfire yapmak istiyor. Bu konuya da bir değinmek isterim. E, çift ekran kartı kullanmak istiyorlar. Aslında çift ekran kartı kullanmak ben kullandım. Yani sekiz bin sekiz yüz G T S L I modunda kullandım ama pek tavsiye etmiyorum açıkçası. Neden derseniz bazı özellikleri açamıyorsunuz ilginç bir şekilde. Çift ekran kartı kullandığınız halde anti-aliasing açamıyorsunuz. Allah Allah. Neden yahu, iki ekran kartım var ama yok. Açamazsınız. Bir tanesini kapatacaksınız açmak için. Onun için bana pek mantıklı gelmedi. Ben de pek tavsiye etmiyorum. Hem Crossfire hem, e, S L I'yi pek tavsiye etmiyorum açıkçası. Yani kullanacaksanız bir tane ekran kartı takın. İyi bir ekran kartı olsun. Oyunları ayarlarını sonuna kadar açın. E, bir de çift ekran kartı kullanırken zaten şöyle bir sorun daha var. Verimlilik sorunu var. Yani ikinci taktığınız ekran kartı performansı yüzde otuz ya da yüzde elli artırıyor. Hani normalde iki katına çıkarması lazım iki ekran kart, ikinci ekran kartını. Fakat bu kadar beklediğiniz gibi bir fark maalesef olmuyor. Sonuç olarak toparlamak gerekirse ekran kartı satın almadan önce RAM'ine değil, kesinlikle ve kesinlikle G P U'suna dikkat edin. Ee, bakkalların sizi RAM miktarı konusunda kandırmasına izin vermeyin. Onlar size ürünü yüksek bir karla satmak için kesinlikle bir gigabaytlık kalitesiz ekran kartlarını dayamaya çalışacaklardır. Bu durumda yapmanız gereken kartın soldan ikinci rakamına bakmak. Rakam altıdan düşük ise kartı satın almayın. Bu kadar basit. altı ve yukarısı olması tercihimizdir. Örneğin H D beş bin altı yüz yetmiş alacağınız en düşük kart olmalı diye düşünüyorum. Bunun dışında yine aklınıza gelen sorular olursa ekran kartı satın almadan önce kartın anakartınızla uyumluluğu konusunda veya kartın güç gereksinimleri konusunda bir sorunuz olursa donanım et level nokta com nokta tr adresine bir mail atmanız yeterli. En kısa sürede mailiniz cevaplanacak ve kafanızdaki bütün soru işaretleri artık ortadan kalkmış olacaktır.
Teknik servisin canlı versiyonunda Level Donanım Editörü, aynı zamanda D V D'den sabit diske Recep Baltaş'la e, görüştünüz. Sevgilerle diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.